Merhaba dostlarım. Bugün sizlere canlı su nedir? Canlı alkali su nasıl vücudumuzu iyileştirir? Kullanmamız gereken sağlıklı su nasıl olmalıdır? pH canlı su damlası nedir? Canlandırma tablası nedir? Bu tabla ne işe yaramaktadır? Sağlıklı olmak için neden alkali su içmeliyiz? Sorularının cevaplarını tek tek anlatacaktım. Fakat son günlerde çeşmelerden içtiğimiz suyun ve hazır kullandığımız suların ne kadar tehlikeli ve kalitesiz olduğunu anlatan gazetelerdeki manşetleri görmüşsünüzdür umarım. Ben size bugün önce bu yazıyı okumak istiyorum. Duş bile alınmaz denilen içme suyu markaları açıklandı başlıklı yazı 23 Eylül 2022 tarihli açıklaması şöyledir. Geçtiğimiz hafta akademisyenler tarafından yapılan ağır metal analizi sonucunda oldukça sağlıksız olduğu belirlenen içme sularına dair yeni bilgiler geldi. Bursa Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümü bünyesinde çalışmalar yapan 4 akademisyen geçtiğimiz hafta Türkiye'yi şoka sokan bir çalışma yayınladı. İçme sularındaki ağır metalleri analiz eden akademisyenler 43 farklı içme suyu markası üzerindeki testleri sonucunda bu suların bırakın içilmesini, duş dahi alınamayacak durumda olduklarını belirtmişlerdir. Ünlü gazeteci yazar bugün kaleme aldığı Uyan Ey Ahali, Doğal Suyla Zehirleniyorsun başlıklı yazısında plastik ve damacanada satılan sağlıksız suların hangisi olduğuna dair önemli verileri paylaşmıştır. İşte bu yazının önemli satır başlıkları şunlar. Bir su markasının 100 tam puan alabilmesi için pH düzeyinin 7 veya 8,5 aralığında olması, suda biyolojik, kimyasal, radyolojik hiçbir kirleticinin olmaması ve belirtilen aralık değerlerinde olması gerekmektedir. Gıda Hareketi tarafından oluşturulan rapora göre Türkiye'de 100 tam puan alabilen tek bir firma dahi yoktur. Burayı tekrarlayayım. Gıda Hareketi tarafından oluşturulan rapora göre Türkiye'de 100 tam puan alabilen tek bir firma dahi yok. Çok kötü. Rapor incelendiğinde yüksek puan alan firmaların neredeyse hiçbirinin bilindik firmalar olmadığına dair bilgiler göze çarpmaktadır. Buna karşılık En içilemez ve en kötü durumdaki içme suları bilindik firmalara aittir. Ben söyleyemiyorum fakat verileri saklayarak gıda hareketi veya benzeri kuruluşlarda paylaşmayan ünlü firmaların tamamının isimlerini gazeteci yazar Ümit Zileli kaleme aldı. Uyan ey ahali, doğal suyla zehirleniyorsun başlıklı yazısında plastik ve damacanada satılan sağlıksız suların hangileri olduğunu tek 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 paylaştı. Okumanızı önemli rica ediyorum. Ölü su hareket etmeden bir kapta bir süre beklemiş ve yoğunlaşarak şifa özelliği kalmamış olan sudur. İçildiğinde şifa olmaz arkadaşlar. Kanımızı koyulaştırır. Ölü su bazı yöntemlerle yeniden canlandırılabilir. İsrail bu işi yapmış. Şöyle anlatayım. İsrail'de birisi doktora gittiğinde hangi rahatsızlıktan dolayı gitmiş olursa olsun önce tekrar bekleme odasına yollanır. Yarım saat içinde içmek üzere 2 litre su verilir ve içirilir. Bu su içildikten sonra hala şikayetleri varsa bundan sonra muayeneye kabul edilirler. İsrail'de bu bir gelenektir. İsrail'de yapılan araştırmalarda aniden ortaya çıkan hastalıkların %80'ini sadece su içerek iyileştirilebileceği görülmüş ve kanıtlanmıştır. İsrail biliyor bu işi. Biz de bilelim arkadaşlar. Su çözelti maddesi olarak vücutta biriken tüm atıkları dışarı taşımak için kullanılıyor. Burada suyun miktarı kadar kalitesi de önemlidir. Suyun evlerimize kadar taşınabilmesi için basınca ihtiyaç vardır. Su 80 metrelik bir boru sisteminden geçip bize ulaştığı zaman borudaki basınçtan dolayı canlılığı yok oluyor. Suyun kendi hareketliliği de bozuluyor. Suda çift helezon şeklinde spiral hareket vardır. Bu da suyun kristalinin oluşmasını sağlamaktadır. Suyun evlerimize gelirken uygulanan basınç spiral hareketlerine zarar veriyor. Kristal yapısını da bozuyor. Kristal şekil olmayan yerde geometride yoktur arkadaşlar. Böylece bilgi de oluşamaz ve neticede suyun içerisindeki canlılık tamamen yok olur. Canlı su mükemmel çözücü ve bir şifadır. Vücudumuz tüm işlevlerini yegane eritici, çözücü olan bu su sayesinde gerçekleştirir. Vücudumuzun neminden dengede tutulmasına, yediğimiz besin maddelerinin emilmesine, emilen bu gıdalarımızın hücrelere taşınmasına, vücudumuzdaki fazlalıkların ve zararlı maddelerin eritilerek dışarı atılmasına kadar Hepsi su ile gerçekleşmektedir arkadaşlar. Vücudumuz yaratıcımızın, Allah'ımızın mükemmel bir sanat eseri olarak işlevini sürdürmektedir. Biz insanoğlu fıtratımıza uygun olmayan yaşam tarzını seçmişiz. Beslenmeler seçmişiz. Alışkanlıklar edinmişiz. İşte bu yüzden de sistemimiz bozulmuş ve hastalanmışız. Yaşlandıkça damarlarımız ve beynimizde sinir iletişim bağları kireçlenir. Bilgiyi iletmek için köprü kurulamadığından dolayı unutkanlıklar başlar. Hani biz buna bunama diyoruz ya. Oluşan kireçleri çözebilmek için çok kuvvetli bir çözücü olan canlı suya ihtiyaç bulunmaktadır. Su mükemmel bir çözelti maddesidir ve her şeyi kendine bağlayabilecek güçtedir, özelliktedir arkadaşlar. Bu nedenle su içmek ruh ve beden sağlığımız için gerçekten çok önemlidir. Bedenimiz kendi kendisini iyileştirebilecek donanımına sahiptir. Bedenimizin hastalıklardan temizlenip sağlığına kavuşması için eski temiz haline gelmesi gerekmektedir. Bunun için de vücudumuzda hastalıkları, hücreleri, maddeleri çözen suya ihtiyaç vardır. Hastalanmamak, hastalıklarımıza şifa bulmak için içtiğimiz suyun kalitesi, canlılığı o kadar önemlidir ki. İşte bununla ilgili bir bilgi paylaşacağım şu anda size. Dikkat edin. Peki bu canlı su nedir? Nasıl elde edilir? Canlı suyun varlığı kadar ölü, sağlıksız, hatta hastalık yapıcı sular da mevcuttur. Canlı su içen kişinin daha sağlıklı olacağı, ölü, sağlıksız su içen kişilerin ise hastalanma ve hatta ölme risklerinin olduğu bilinmektedir. Suyun da bir hafızası olduğu bilimsel olarak kanıtlandı değil mi arkadaşlar? Bunu artık hiç kimse bilmiyorum demiyordur eminim. Suyun temiz olması için hem hastalık yapıcı mikroorganizmalarının, kimyasalların, ağır metallerinin olmaması hem de hafızasının temiz olması gereklidir. Yani sözün özü hem çok kolay, hem çok ucuz, hem de çok basit bir metot mevcuttur. Ben de size bunu anlatmaya çalışıyorum bu ön bilgilerle. Bu metot şu arkadaşlar. Manyetik mıknatıslı canlandırma tablasına sadece 5 dakika kullandığınız suyu damacanada ya da sürahiyle koyuyorsunuz. Bu kadar. 5 dakika içinde tablanın altındaki manyetik mıknatıs o suyu en ufak parçalarına kadar bölerek canlı su haline getiriyor.
Bu canlı su tablanın üzerinden kenara konsa bile 8 saat kadar canlı kalabiliyor. Yani termosa koyup içebilirsiniz ya da öyle de beklese kullanabilirsiniz. İşte canlı dediğimiz olay burada oluşup gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Bu canlı suyu günde sadece 10 defa bir bardak suyun içerisine 3 damla pH damlası dökerek kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken konu önce pH damlası dökülecek, sonra suyun üzerine, sonra su üzerine dökülecek arkadaşlar. Çünkü pH damlası dipte olduğu zaman canlı suyu döktüğümüzde orada bir karışım oluşuyor. Oradaki karışım suyun tatlı, lezzetli, akıcı, daha hoş, yumuşak olmasını sağlıyor. Ağza güzel bir tat veriyor, içilimini kolaylaştırıyor. ALKAMİNE pH damlasında vücudumuzun ihtiyacı olan 84 adet mineral bulunmaktadır arkadaşlar. Tüm yapacağınız işlem bu kadar. Bir günde sadece 10 bardak bu işlem yapılarak kullanmak ve bu konuyu kapatmak. Sadece bu kadar. Bir günde 10 bardak suya bu işlem uygulayacağız. Uygulamak zorundayız. İşte görüyorsunuz. Konular, bilimsel araştırmalar, gazeteler bangır bangır bağırıyor. Sonuç. Artık ölü su, kalitesiz su, zararlı su içmiyorsunuz arkadaşlar. Ben de içmiyorum zaten. Bunu herkes rahatlıkla kullanabilir. Bebeğinize, anne babanıza ve kendinize ailecek artık ölü su içirmiyorsunuz. Cümle çok ağır. Bir daha tekrarlamak istiyorum. Çocuğuma, bebeğime, anne babama, kendime, arkadaşlarıma artık ölü su içirmiyorum. Buradaki vebal, sorumluluk, rahatlık böyle o kadar ağır cümle ki anlayana bu gayet yeterli bir cümle aslında. Bundan daha büyük bir içsel huzur yok. İçiniz rahat, hayatınız güzel olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.